Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Hoş geldiniz sevgili izleyenler. Size ve bizi izleyen herkese hoş geldiniz demek istiyorum. Her gün yayınlanan programımız Kutsal Yazılar programımızda yeniden birlikteyiz. Bu programda pazartesiden cumaya her gün yaratılıştan vahye, kutsal kitapta yer alan bütün kitapları inceliyoruz. Halen Mısır'dan Çıkış kitabındayız ve incelememizde 29. bölüme kadar geldik ve kahin görevlendirmesi başlığındayız. Bir önceki bölümde yani 28. bölümde baş kahinin giysilerinden söz ettik. Bugün de kahinlerin görevlendirilmesinden söz edeceğiz. En başta konuğum Rabbin hizmetkarı, bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Ayrıca stüdyodaki konuklarımız sizler de hoş geldiniz. Yusuf kardeş, sizden kahinler konusunda 28. ve 29. bölümlerdeki bağlantıyla ilgili bir yorum bekliyorum.
Yani 28. bölümde bize başkâhinden söz edildiğini biliyorduk. Bir başkâhin olduğunu biliyorduk. Yeni ayetin ışığında bizler de bizzat kâhin olmuştuk. Peki başkâhin kimdir? Mesih İsa elbette. Ondan başka biri olabilir mi ki? Bu sorunun cevabı tabii ki hayır. Başkâhin İsa'dır, başkası değildir. Evet. İbranilere mektuplarda bunu açıkça görüyoruz. Burada inananlardan, yani kâhinlerden söz ediliyor. Bizler de görevlendirilmiş oluyoruz. Kurtarıcı olmamız gerekiyor. 29. bölümünde konusu budur. Bu bölümde bizlere kâhinlerin nasıl görevlendirildiğinden söz ediyor, nasıl yıkandıklarından, onlar adına nasıl kurbanlar kesileceğinden, nasıl giyinmeleri gerektiğinden söz ediyor.
Evet, teşekkür ederiz. O halde birkaç ayet okuyup bir soruyla size döneyim. Bana kahinlik edebilmeleri için Harun'la oğullarını kutsal kılmak üzere şunları yap. Bir boğayla iki kusursuz koç al.
İnce buğday unundan mayasız ekmek, zeytinyağıyla yoğrulmuş mayasız pideler, üzerine yağ sürülmüş mayasız yufkalar yap. Bunları bir sepete koy ve sepetle birlikte boğa ve iki koçla birlikte bana getir. Harun'la oğullarını buluşma çadırının giriş bölümüne getirip giysilerini giymeden onları yıka. Giysilerini al, mintanı, efodun altına giyilen kaftanı, efodu ve göğüslüğü Harun'a giydir. Efodun ustaca dokunmuş şeridini bağla, başına sarığı sar, üzerine de kutsal tacı koy. Sonra mesh yağını al, başına dökerek onu meshet. Harun'un oğullarını öne çıkarıp onlara mintan giydir. Bellerine kuşak bağla, başlarına başlık koy. Kalıcı bir kural olarak kahinlik onların işi olacak. Böylece Harun'la oğullarını atamış olacaksın. Yusuf kardeş bir önceki ayette sunulan sunulardan söz ediyor. Harun ve oğullarının kutsal kılınması için neler yapılması gerektiğini öğrenmeden önce yorum yapın.
Üç kurban kesilecek. Biri günah sunusu olarak sunulan boğa, ayrıca iki de koç var. Bunlardan biri yakmalık sunu, diğeri ise biri kutsal kılınırken, yani biri göreve atanırken kesilen koç. Bunlar kurban olarak kesilmekte. Bunun yanı sıra bir de mayasız ekmek var. Mayasız pide ve mayasız yufkadan söz ediliyor. Burada da Mesih'in insani yanını görüyoruz. Daha sonra da kahinlerin kutsal kılınması için İsa'nın çarmıhının üzerinde bizim için yaptıklarını gösteren kurban kesimlerinden söz ediliyor. Bize İsa'nın o güzel ve kutsal hayatını anlatan sunulardan da söz ediliyor.
Dördüncü ayette yazılanlarla ilgili bir yorum istiyorum. Harun'la oğullarını buluşma çadırının giriş bölümüne getirip giysilerini giymeden onları yıka. Onları çadıra getiriyor, sonra yıkayıp giydiriyor. Bu düzenden ne anlamalıyız?
Aslında bu üçleme çok güzel. Önce onları getiriyor ya da yakınlaştırıyor. Tanrı'nın kahinleri olabilmeleri için lütfa ihtiyaçları var. Yeni Ahit'te Tanrı'nın o yüce lütfundan ne kadar tat aldığımıza bakın. Bizler, yani yeni ahite inananlar için Tanrı'ya yakınlaşmak ve onun yanına gidebilmek için bize bu hakkı veren şey de o yüce lütuftur. Birinci sırada bu var ama ayrıca Tanrı'nın kutsal olduğunu da biliyoruz. Bu yüzden de kahinlerin yıkanması gerekiyor. Göreceğimiz üzere kutsal kılınma gününde bir kere yıkanacaklar. Ama sonrasında yıkama havzasına geldiğimizde kutsal yerde ya da en kutsal yerde kutsal görevi yapmak üzere her hazırlandıklarında bir kez daha yıkanacaklar.
Ve bundan sonra da giysilerini giyecekler. Evet, buradan şunu anlıyoruz. İsa'nın içinde olan biri varsa yeni yaratılmıştır. Tanrı'nın kahinleri ve çocukları açısından uygun düşen farklı davranışlar ve farklı hareketler.
Doğru. Bu bölümden Yeni Ahit'teki başkâhinlikten kendimize bir ders çıkartabiliyormuşuz gibi duruyor ya da Hristiyan kahinliği hakkında ve bizi ona yakınlaştırıyor.
Evet. Evet.
Ama aynı zamanda biz de yıkanıyoruz. Sonra da kuşanıyoruz.
Evet.
Bu yıkanma eyleminde, kutsal kılınma eylemlerinde kahinlerin bir defa yıkandığını söylemiştiniz.
Evet.
Ama ondan sonra birkaç yıkama daha oluyor.
Doğru.
Kutsal kitap bize bir kez yıkanma konusunda ne diyor?
Aslında Yuhanna 13'te her iki tür yıkanmayı da kapsayan çok güzel bir ayet vardır. Bildiğimiz üzere Petrus bu bölümde İsa'nın onun ayaklarını yıkamasına karşı gelmişti. İsa şöyle buyurdu, eğer yıkamazsam o zaman yanımda yerin olmaz. Petrus da peki o halde sadece ayaklarımı değil, ellerimi ve başımı da yıka dedi. İsa da kendisine işte şu ifadeyle karşılık verdi. Şunu unutmamalısın ki yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka şeye ihtiyacı yoktur. Dilimizde karşılığı yok ama Yunanca'da iki kelime var. İlki yıkanmış olan ifadesi ki bu tamamen yıkanmış olmak demektir. İkinci kelime ise şudur. Ayaklarının yıkanmasından başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Kahin kutsal yere her girdiğinde ayaklarını yıkamak zorundadır.
Kutsal kılınma gününde.
Yeni ayette yenilenme anlamında yıkanmak için tek bir kez yıkanılmaktan söz ediyor. Titus 3'te de bunu açıkça görebiliyoruz.
Hristiyan deneyiminde bir günahkar İsa'ya geldiği zaman bir defa İsa'nın kanıyla yıkanıyor.
Doğru.
İnanan biri olduktan sonra inanç yolunda ilerlerken tökezleyebilir ya da zayıflık baş gösterebilir ve yeniden İsa'nın kanıyla yıkanmasına da gerek yoktur.
Evet. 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 Doğru.
İsa'nın lütfuyla sürekli devam eden bir günahtan arınma eylemi ve Tanrı'nın kelamına da erişim sağlayabiliyoruz.
Doğru.
İsa'nın kanıyla bir kez yıkanan kişi sonsuza dek İsa'nın içinde kutsal kalır ve geri dönüp tekrar tövbe etmesine gerek kalmaz ve Tanrı'dan bir kez daha doğar.
Doğru. Çok doğru. İsa şöyle buyurur ve temizlendiniz ama hepiniz temiz değilsiniz. Burada Yahuda İskaryot'u kastetmektedir.
Doğru. Yıkanmadan söz ettikten sonra şundan söz etmişti. Başkâhin konusunda ne yapacaklar? Ona 7 ayrı parça kıyafet giydirmeleri gerekiyor. Ancak 7. ayet şöyle buyuruyor. Sonra mesyağını al, başına dökerek onu meshet. Sonra da Harun'un oğullarını öne çıkarıp onlara mintan giydir. Bellerine kuşak bağla, başlarına başlık koy. Kalıcı bir kural olarak kahinlik onların işi olacak. Böylece Harun'la oğullarını atamış olacaksın. İfade Harun'un ellerini doldur ve oğullarının ellerini de. Anlamı nedir bunun?
Bu kelime kutsal kılınmak olarak tercüme edilmiştir. Yani ellerini doldurmak, bu kahinleri kutsal kılmak anlamına gelir ve aslında elleriniz doluyken de başka bir şey alamazsınız. Eliniz doludur. Mesela ellerim bir takım şeylerle doldu ve siz gelip bana başka bir şey tutmamı söylüyorsunuz. Ben de size neyi tutabilirim ki ellerim doldu diyorum.
Bununla görevlendirilmişim.
7. ayette sadece Harun'dan söz ettiği çok bariz. Burada mesh yağını al ve başına dökerek onu meshet diyor. Onun başını ve onu meshet diyor. Bundan sonra kahinin Harun'un oğullarını da kanla meshetmesi gerektiğini anlıyoruz. Ama burada Harun'dan söz ederken kandan söz etmiyor.
Evet.
Neden?
Harun'dan tek başına söz ettiğinde İsa'dan söz ediyor.
İsa'nın bir sembolü.
İsa'nın bir sembolü. Harun ve oğullarından söz ettiğinde onlar bizim de içine dahil olacağımız kahin bir aileyi temsil ediyor. Ama sadece İsa için. İsa, kutsal ruhla meshedilmişti, yani kan dökülmesine gerek olmadan. Bu ne zaman oldu? Yahya peygamber tarafından vaftiz edildiğinde cennet açılmıştı ve kutsal ruh ona gelmişti. Nasıra sinagoguna gitmiş ve şöyle buyurmuştu: Egemen Rabbin ruhu üzerimdedir çünkü o beni yoksullara müjde iletmek için meshetti. Yani İsa kan dökülmesine gerek olmadan meshedilmişti. Yerine Harun'un bir sembol olarak kullanıldığı İsa'dan söz ediyoruz. Kan dökülmesine gerek olmadan mesh ile meshediliyor. Ama Harun ve oğullarından söz ettiğinde ondan söz ediyor. Bu arada İsa kutsal ruhu iki kez alıyor. İlki Yahya peygamber tarafından vaftiz edildiğinde, ikincisi de elçilerin işleri ikinci bölümde kefaretin tamamlamasından sonraya tekabül ediyor. O, Tanrı'nın sağına yüceltilmiş, vaat edilen kutsal ruhu babadan almış ve şimdi gördüğünüz ve işittiğiniz gibi bu ruhu üzerimize dökmüştür.
Babadan almış.
Ateşten diller görmüşlerdi. Tanrı'nın büyük işlerinden söz edenleri konuşurken duymuşlardı. Bu İsa'nın sadece kendisine değil, kahin ailenin başına da akan kutsal ruh demektir. Buradan anladığımız üzere sadece İsa'nın kendisine değil, tüm aile söz konusu.
Elçilerin İşi 2. bölümde İsa kan dökülmeden meshedilmiş oluyor.
Evet.
Ama biz inananlara gelirsek ilk İsa'nın kanı dökülmüştü. Sonra da cennette yükselmiş ve yüceltilmiş ve bizlere de kutsal ruh gönderilmişti. Ve günahkarlar da İsa'nın önce günahtan arındırma eyleminden faydalanabilecekti.
Doğru.
Sonra da kutsal ruhla.
Doğru.
Ona iman ettiğinizde vaat edilen kutsal ruhla onda mühürlendiniz.
Evet.
Bir ara verip sonra soruları alacağız Yusuf kardeş.
11. ayette diyor ki, boğayı huzurumda buluşma çadırının girişinde keseceksin ama 10. ayette boğayı buluşma çadırının önüne getir. Harun'la oğulları ellerini boğanın başına koysunlar diyor. Neden ellerini boğanın başına koyuyorlar?
Pekala, Atef kardeşimizin sorusu boğa ile ilgili. Cevap vermeden önce şunu söyleyeyim. 10. ayetten 25. ayete kadar 3 sunudan söz ediliyor. Bir boğa ve iki koç.
Evet.
Bu boğa 10 ila 14. ayetlerde de yer alıyor. İlk koç da 15 ila 18. ayetlerde ve ikincisi de 19 ila 25. ayetler arasında.
Evet.
Boğanın ilk sunu olması ne anlama geliyor ve neden ellerini boğanın başına koymaları gerekiyor?
Aslında ilk sunuda Harun ve oğulları ellerini günahkar boğanın başına koymaktadır ama bu üç sunuda da var. Günah boğasının sunulması 10. ayette yer alıyor ve bir de yakmalık sunudaki koç var. 15. ayette şöyle buyuruyor. Bir koç getir, Harun'la oğulları ellerini koçun başına koysunlar. 19. ayete geldiğimizde ise Harun ve oğullarının ellerini koçun başına koyması gerekmektedir.
Koçun başına koyuyorlar.
Ve her zamanki gibi kurban kesilmeden önce sunuyu sunan kişi elini kurbanın başına koyar. Neden? Çünkü bu sayede onunla bir olur. Bu ne demektir? Eğer bu bir günah sunusuysa o kişinin günahı ona nakledilmiş olur.
Onun vekili gibi.
Onun vekili gibi ve hiçbir günah olmayan kurban da kesilir. Günah işleyen kişi bendim, elimi kurban edilecek hayvanın başına koyuyorum ve o da kurban ediliyor. Sanki Tanrı asıl kesilmesi gereken sendin ama senin yerine bu kurban edildi dermiş gibi. Yakmalık sunularda da tam tersi geçerli. Yakmalık sunular kusursuzlukla ilişkilendirilir. Yakmalık sunuların günahla bir ilgisi yoktur. Ama yakmalık sunuların kusursuzluğu da bana nakledilir. Böylece Levililer bir de buyurduğu üzere, sunu kişinin günahlarının bağışlanması için kabul edilecektir. Günah sunuları hakkında okuduğun zaman şöyle buyrulur: o kişi affedilir. Bu da esinlenmenin kusursuzluğudur. Yani günah sunusuyla o kişi affedilir ve yakmalık sunularda durum şöyledir. O kişi Tanrı'nın huzurundadır. Sununun kusursuzluğu da yakmalık sunularda o kişiye naklolur. Günah sunusu yakılıyor ama yakmalık sunu da sunağa koyuluyor.
Sunağa koyuluyor.
Bunu 14. ayette görebiliyoruz. Etini, derisini, gübresini de ordugahın dışında yak. Bu günah sunusudur. Sanki Tanrı bir günah bulduğu zaman ne yapıyor? Onu yakıyor gibi. Elimi sununun üzerine koyduğumda günahlarım o sunuya aktarılıyor ve bunun yakılması gerekiyor. Bu da ateş demektir, evet. İsa çarmıhın üzerindeyken doğuyor. 18. ayette bütün koçlar sunağın üzerine koyuluyor. Çünkü bu bir günah sunusu değil, yakmalık sunudur. Koçun tamamını yakın deyimi, Tanrı'nın bu kokuyu hoş bulmasından gelmektedir. Tanrı memnun. İsa ona yakmalık bir sunu sunduğunda şöyle buyuruyor. Ey Tanrım, senin isteğini yapmaktan zevk alırım ben. Bizler İsa'nın sunmuş olduğu yakmalık sunulardan nemalanırız.
Doğru. Sonra da boğadan söz ediliyor. Günah sunusu İsa'nın sunduğu bir sunudur.
Evet.
Koç yakmalık sunu anlamına geliyor ve İsa da böyle biriydi ve elini başına koymasıyla, yani günah sunusundan söz ediyorum, günahlar o vekile aktarılmış oluyor.
Evet. Evet. Doğru.
Ama yakmalık sunularda İsa'nın kusursuzluğu ya da yakmalık sunuların kusursuzluğu o sunuları sunan kişiye aktarılıyor.
Doğru.
19. ayete gittiğimizde ikinci koçu görüyoruz.
Evet.
Şimdi okuyacağım ayetlerle ilgili yorum bekliyorum.
Buyurun.
Öteki koçu getir. Harun'la oğulları ellerini koçun başına koysunlar. Koçu sen kes. Kanını Harun'la oğullarının sağ kulak memelerine, sağ el ve ayaklarının baş parmaklarına sür. Artan kanı sunağın her yanına dök. Sunağın üzerindeki kanı ve mesyağını Harun'la oğullarının ve giysilerinin üzerine serp. Böylece Harun'la oğulları ve giysileri kutsal kılınmış olacak. Koçun yağını, kuyruk yağını, bağırsak ve işkembe yağlarını, karaciğer perdesini, böbreklerini, böbrek yağlarını ve sağ budunu al. Çünkü bu biri göreve atanırken kesilen koçtur. Huzurumuzdaki mayasız ekmek sepetinden bir somun, yağlı pide ve yufka al. Hepsini Harun'la oğullarının eline ver. Bunları benim huzurumda sallamalık sunu olarak salla. Sonra ellerinden alıp sunakta yakmalık sunuyla birlikte beni hoşnut eden koku olarak yak. Bu Rab için yakılan sunudur. İkinci koçta kan ve kanın nereye döküleceği konusunda belli bir prosedür var. Burada kan kulak memelerine, sağ ellerinin baş parmağına ve sağ ayağının baş parmağına da sürülüyor.
Evet.
Ki bu hikayede ne anlama geliyor?
Kan, benim için ödenen bir bedeli temsil ediyor. Tanrı'nın beni salıverip, aklayıp kutsal kılabilmesi için kendisinin o kıymetli kanı dışında bir şey işe yaramaz. Burada benim için kurban edilen bir hayvan söz konusu değil. Burada Tanrı'nın o kıymetli kuzusu, yani İsa Mesih söz konusu. Benim için ölen, evrenin yaratıcısı söz konusu. O kendi kanını döktü ve bu kanı bedenin üç farklı yerine serpiştirdi. Sağ kulağın kulak memesine, sağ elin baş parmağına ve sağ ayağın baş parmağına. Bu üç uzuv şunu gösteriyor: bedenin üst kısmı, orta kısmı, aşağı kısmı. Sağ kulağın kulak memesi, sağ elin baş parmağı ve sağ ayağın baş parmağı. Hepsi bunu temsil ediyor ama bir de şu var. İsa'nın çarmıhta bizim için yaptıkları şunu gösteriyor. İtaat etmeyi öğrenmişiz. Ruhun İsa Mesih'e itaat etmesi için kutsal kılınıyoruz. Bu da şu demek oluyor ki, bir kişinin İsa'yı tanıyıp tanımadığını anlayabilmek için şunu söylemek elbette mümkündür. İyi biri oldum, inandım ve İsa'yı anladım. İşte kişinin Tanrı'ya itaat edip etmediğini buradan anlayabiliriz. Fakat Tanrı'ya senin yolunda ilerlemekten memnun değiliz, seninle işim olmaz demeye devam ederlerse, bu da o kişilerin Tanrı'nın çocukları olmadığının birer kanıtıdır. Yani sağ elle itaat ve eylem gösterilmektedir ve sağ ayakla da davranış temsil edilmektedir. Bu da Tanrı'ya itaat etmek, onu mutlu edecek şeyler yapmak ve onun istediği yere gidip bunların hiçbirinden asla dönmemek anlamına gelir. İsa'nın çarmıhta benim için yaptıklarından faydalanabiliyorsam bu olur.
Pekala, teşekkür ederim. Şimdi bir ara verelim, soruları alalım.
31. ayette şöyle buyuruyor. Harun'la oğulları göreve atanırken kesilen koçun etini kutsal bir yerde haşlayacaksın. Haşlanan eti ve sepetteki ekmeği buluşma çadırının giriş bölümünde yiyecekler. Atanıp kutsal kılınmaları için günahları bağışlatan bu sunuları yalnız onlar yiyebilir. Yabancı biri yiyemez çünkü bu sunular kutsaldır. Sorum şu Yusuf kardeş, kutsal kılınma koçu neden ilk olarak sunuluyor, sonra da kahinler onu yiyor?
Bu koç elbette Tanrı'ya sunuluyor. Koçun Tanrı'ya sunulması gerekiyor ve elbette Tanrı'nın payı ilk olarak ayrılıyor. Sonra da kahinler sunulan bu kurbanın etini yiyip karınlarını doyuruyor. Manevi olarak kutsal kılınan ve kendini Tanrı'ya adayan bir şeyle beslenmemiz gerekiyor. Peki bu kimdir? Aslında dünya ilk gününde kutsal kılınmış bir insan görmemişti. Ta ki ruhu meydana gelene kadar. Bildiğiniz üzere kendisi için hiçbir şey yapmamıştı. Yapmam için bana verdiğin işi tamamlayarak seni yeryüzünde yücelttim. Yani kutsal kılınmış ve kendine adamıştı. Tamamen kahinlik görevini yapmadan önce karnımızı doyurmamız gerekir. Sonuçta hizmet etmek istiyorsam önce karnımı doyurmalıyım. Ona uygun bir şekilde kahinlik görevlerimi yerine getirebilmek için kutsal kılınmış İsa ile beslenmem gerekir. Aslında kimi zaman insanların Tanrı'yı bilenleri zorladığını görebiliyoruz. Onları hizmet etmeleri için çok zorluyorlar. Ama burada o kişinin yapması gereken şey 7 gün boyunca Tanrı'nın konutunun kapısının önünde durup kutsal kılınmış olanları yemesidir. Sonra görevine başlayabilir. İsa'ya beslendiğimde İsa hayatımı, kalbimi, düşüncelerimi dolduruyor, zihnimi ve ellerimi de.
Doğru. Yani anlaşılan o ki burada İsa'nın amacı kendisinin görevlerini yerine getirmeleri için kutsal kılınmaları adına davet ettiği kişilerin önce kutsal kılınmayı temsil eden koçun önünde durmaları gerektiği.
Evet, doğru, evet.
Onlara sanki şunu söylüyor. İlk günden itibaren Tanrı'ya uygun bir şekilde hizmet edebilmek için önünüzde bir model var.
Bu koç kutsal kılınan İsa'yı temsil eden koçtur.
Doğru.
Eğer bizim için teşvik edici manevi bir öğreti istesem, çoğu zaman Tanrı'nın hizmetkarlarını kutsal görevi yapmaları için cesaretlendiririz. Bunu da çağdaş modellerle ve kahraman müminlerin biyografileriyle yaparız. Bana herhangi bir hizmetkarın önüne koyulabilecek yegane şeyden söz edin. Hatasız bir şekilde görev yapmak için uyulacak bir şey.
Sadece onların önüne koymakla kalmıyoruz. Burada çok önemli bir ifade de yer alıyor. Yemek dediği zaman, ben yediğim zaman onunla bir oluyorum.
Onunla bir oluyorum.
Bir şey yendikten sonra o şey beden dokusunun bir parçası olur ve koçu ilk defa burada görmüyoruz elbette. Hatırlarsanız bunu kutsal yerin o dört güzelim örtüsünde de gördük.
Hepsi deriydi. Koç derisinden.
Kırmızımsı koç derisi ve koçun da öleceği belli olan kutsal görev vakfedilmiş İsa'nın sembolü olduğunu biliyoruz, kızılımsı koç. Burada ölümüne kadar acı çeken birini görüyoruz. Babasından kendisine 12 melek ordusu gönderip düşmanları yok etmesini de isteyebilirdi. Bunu anlamayan pek çok insan, İsa'nın zorla çarmıha gerildiğini ve aslen kaçamadığını söylüyor. Aslında bu doğru değil. Kendisi o kadar kendini adamıştı ki ölmek için kendi kendisini ortaya koydu. Bu kişiden beslendiğimde ona hizmet edebilirim. Pavlus da İsa'dan beslendi. Böylece şöyle diyebiliyordu: canımı hiç önemsemiyorum, ona değer vermiyorum. Yeter ki yarışı bitireyim ve Rab İsa'dan aldığım görevi, Tanrı'nın lütfunu bildiren müjdeye tanıklık etme görevini tamamlayabileyim.
Doğru. Ve görüyoruz ki kahin kelimesi biz inananlara atfedilmektedir ve İsa'ya düzgün bir şekilde hizmet edebilmek için önce içimizin onunla dolması gerekir.
Evet. Doğru.
Yani bu yüzden o kahinler Tanrı'nın önünde, kutsal yerin kapısının önünde o koçu yiyorlardı.
Doğru.
Akabinde gelecek görevlerini yapmak için de elleri dolu olmalıydı.
Doğru.
İsa'nın önünde acele etmememiz gerekiyor. İçimizin İsa ile dolu olması gerekiyor.
7 gün tam bir hayat döngüsü.
Hayat döngüsü.
Doğru.
38. ayetten bu bölümün sonuna kadar olan ayetler neden söz ediyor?
Sıradan yakmalık sunular. Aslında bu önemli. Tanrı sunaktaki ateşin söndürülmemesinden söz ediyor. Gece gündüz hep yanmalı. Bu da demek oluyor ki, uyumaya gittiklerinde yükselmekte olan bir duman bulutu görüyorlar. Peki bu nedir?
Yakmalık sunular.
Sabah yakmalık sunuları, işleri rahat ediyor, rahat ediyor. Sabahki yakmalık sunular ve gecenin yakmalık sunuları. Tanrı'yı hoşnut kılmış oluyoruz. Ya Rab, ülkenden hoşnut kaldın. Tanrı'nın bizden hoşnut kalmasını sağlayan nedir? Neden? Bizler için bir neden var mı? Hayır. Ama İsa'nın içindeyiz. İsa, Tanrı'nın kalbini hoşnut eden yakmalık sunuların ta kendisidir. Yani sıradan yakmalık sunular sabah ve akşam pirinç sunağın üzerinde yakılmaktadır. Sunakta yanmakta olan ateş sıradan yakmalık sunuların ateşidir ve asla söndürülemez. Buna bağlı olarak da güven içinde ve huzurlu şekilde yaşayabiliriz. İsrailli sıradan yakmalık sunuları görünce içi rahatlamıştı. Bizler de bunu şarkıyla söyleyebiliriz.
Ey insanlık için ölen kuzu, bu kıymetli kanın sirayet eden bir etkisi var. Gelinini tamamen kurtarıp da huzurlu olana kadar.
Evet, 45. ayetin en sonunda oldukça teşvik ediliyoruz. İsrailler arasında yaşayacak, onların tanrısı olacağım.
Doğru.
Anlayacaklar ki aralarında yaşamak için onları Mısır'dan çıkaran tanrıları Rab benim. Tanrıları Rab benim. İsa'nın onların arasında olması ve onları Mısır'dan çıkartarak onların efendisi olması amacı da gerçekleşiyor.
Doğru. Doğru.
Burada İsa'nın sözleri insanları arasında huzur bulduğu anlamına mı geliyor? Yani nihayet İsa'nın istediği olmuş ve artık insanları arasında dolaşabiliyormuş ve bundan da çok hoşnutmuş. Tamam.
Vahiy 21. bölümdeki sözler gerçekleşene kadar huzur bulamayacak. İşte Tanrı'nın konutu insanların arasındadır.
Teşekkür ederiz Yusuf kardeş. Bu bölümün de sonuna geldik. Şimdi konuklarımıza dönelim. Bugünkü bölümden neler çıkartabiliriz?
Kahinliği gördük. Kahin kutsal yerde yıkanmalı ve ona temiz kıyafetler giydirilmeli. Bizi kendine çeken ve bizi bir defa yıkamış ve her gün yıkayan Yüce Rabbin lütfuydu ve yeni yaratılışı da giydirmişti.
Ellerimizi boğanın ya da koçun kafasına koyarak o kurbanlık hayvanla bir olduğumuzu da anlamış bulunuyoruz. Bu bir günah sunusuysa günahların bu kurbanlık vekile naklolmuş oluyor. Bir yamaklık sunusuysa sununun kusursuzluğunun o kişiye geçtiğini görüyoruz.
Bütün varlıkların İsa ile bir olabilmesi güzel kulaklarla başlamak kişinin Tanrı'nın evladı olduğunu ispatlayan itaati temsil eder. Sonra da eller ve bacaklar Tanrı'nın kabul ettiği eylemleri temsil eder.
Doğru. Teşekkür ederim. Tanrı sizi kutsasın. Teşekkür ederiz Yusuf kardeş.
Tanrı sizi kutsasın.
Tanrı sizi kutsasın. Sevgili izleyiciler, Tanrı lütfedip de bizleri kendine çekmese ve İsa'nın çarmıhta yaşadıklarıyla bizi bir defa yıkamış olmasa, insanların bu kahinlik görevine yakınlaşması dahi mümkün olmazdı. Onu giydiren ve ona donanım sağlayan bu lütuftu. Ne siz ne de benim İsa'ya yaklaşma şansımız yoktu. Çünkü hepimiz ebedi yok oluş cezasına çarptırılmıştık ve her birimiz de güçsüz ve çaresizdik. Kutsal kitap şöyle buyuruyor: evet, biz daha çaresizken, güçsüz, hiçbir şey yapamayacak ya da İsa'nın yanına gidemeyecek durumdayken İsa günahkarlar için ölmüştü. Ancak bizleri çeken şey bu lütuftu ve bu bizi Tanrı'nın huzuruna getirdiğinde bizi yıkadı. Yıkama işlemi nasıl yapılıyordu? İlk olarak İsa'nın çarmıhta yaşadıklarıyla, yani onun kanıyla yıkanmıştık. Bu ilk yıkanma Tanrı'nın huzurunda kutsallık mertebesi kazanmamızı sağlıyordu. Bağışlanmak ya da affedilmek için bir yere gidip gelmeniz de gerekmiyordu. Tanrı'yı her gün hoşnut edebilmek için yine her gün ellerinizi ve bacaklarınızı yıkamanıza da gerek yoktu. Yıkanma işlemi sadece tek bir defa, o da İsa'nın kanıyla yapılıyor. Yıkanmış olan tamamen temizdir. Ayaklarının yıkanmasından başka şeye ihtiyaç yoktur. Bu lütuf bizi hem giydirdi hem de hazırladı.
Kahinlik görevimizi yapabilmemiz için ellerimizi doldurdu. Kahinlik görevi nedir? Tanrı'ya hoş kokulu tütsüler sunmak. Sonuçta hepimiz ona kabul görmüş şekilde tapınıyoruz. Söylemek istediğim şu: lütuf sizi çekene kadar ve kan sizi yıkayana kadar ve İsa sizi giydirip hazırlayana kadar İsa'ya hizmet etmeye çalışırsanız hizmetiniz kabul görmez. Bu eşiğe gelene kadar bütün tapınmalar reddedilecektir. Zira İsa'nın kanıyla yıkanmamış olanların ya da kahin olmaya ya da Tanrı'ya yakın olmaya uygun olmayanların hizmeti kabul görmemektedir. Tanrı'ya bu mantıkla yaklaşmanızı tavsiye ediyorum. Tanrı insanları kabul eder. Ancak bu temele uymanız gerekir. Tanrı'nın lütfu sizi ona yakınlaştırmanın, yıkamanın ve sizi hazırlamanın bir yoludur. Bir sonraki bölümde görüşene dek Tanrı sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.